Merhaba, ben Ercan Göçmen. on üç on yedi Nisan haftasının teknik analizine bakmadan önce bu hafta gerçekleşecek önemli olaylara kısaca bir göz atalım. on üç Nisan Pazartesi günü Almanya ve İngiltere tatil olacaklar. Ee, hatırlayacak olursanız, e, on Nisan Cuma günü Amerika'da, e, tatildi. Dolayısıyla Avrupa tarafında dört günlük bir tatil var. Ee, yine on üç Nisan'da Türkiye'de ödemeler dengesi yayınlanacak. Ee, burada bir nokta iki milyar dolarlık bir, e, açık bekleniyor. Ocak ayında bir nokta sekiz milyar dolar civarında bir açık vermiştik. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim, ödemeler dengesi tabii çok önemli bir rakam ama zaten Türkiye'nin ihracat datası önceden açıklandığı için, e, çok büyük sürprizler yaratmıyor ödemeler dengesi. E, o yüzden yine ben bir sürpriz beklemiyorum. Yani beklentilere yakın bir rakam gelecektir diye düşünüyorum. E, yine on üç Nisan'da Türkiye'de sanayi üretimi, e, açıklanacak. E, şimdi bu data yıllık bazda açıklanıyor. İşte, e, en son açıklanan yıllık Ocak'tan Ocağa yüzde yedi nokta dokuzluk bir artış gerçekleşmişti. E, şimdi bu datanın yıllık yüzde yedi civarına düşmesi, e, bekleniyor. Yine piyasanın çok önemsediği bir data değil. E, on dört Nisan'da I M F'nin bu toplantıları sonrasında, e, büyüme tahminleri açıklanacak. E, piyasa illaki bakar buna. E, hoş herkes bu sene çok ciddi bir daralma bekliyor ama bakalım I M F bu konuda ne diyecek. Yine on dört Nisan'da saat dokuzda Çin'de dış ticaret datası var. E, bu data da bence önemli, bu veri de önemli. Niye? E, çünkü Çin, e, uzun zamandan sonra ilk kez, e, Ocak-Şubat'ta, yani geçen Ocak-Şubat'ı birleştirmiş yayınlandı. yedi milyar dolar açık verdi. Yani şimdi, e, Çin'in, e, açık vermesi ilginç değil mi? Yani dış ticarette. E, ki yirmi beş milyar dolar fazla bekleniyordu. yedi milyar dolar açık verdi. Şimdi de on dokuz milyar dolar civarında fazla bekliyorlar. Şu datayı da yazalım. on dokuz milyar dolar civarında fazla bekliyorlar. Bakalım bu sefer nasıl, e, bir data gelecek. Endonezya'da faiz kararı açıklanacak. yüzde dört buçuk bunlarda faiz. Bakalım nasıl olacak. Tabii şimdi Endonezya Türkiye açısından çok önemli mi? Değil ama şimdi bunlarla biz aynı kategorideyiz. Yani gelişmekte olan ülke kategorisinde olduğumuz için şuna bakmak lazım. Yani şimdi bu adamlar faizi değiştirmez. Orada hani bir dolarda bir hareket olursa bu bizi diğer zamanlar için bir parametre olur mu? Evet, olur. O yüzden e, çok önemli bir data olmasa da bunu buraya da, e, koydum. Sonra Amerika'da perakende satışlar, e, açıklanması bekleniyor. Bu açıklanacak on beş Nisan'da bu kez. Çarşamba günü.
E, burada da yüzde yedilik bir düşüş bekleniyor. yüzde yedi bir düşüş bekleniyor. Perakende satışlarda. E, on beş Nisan'da Kanada faiz oranı açıklanacak. E, hatırlayacak olursanız Kanada yirmi yedi Mart'ta, Kanada yirmi yedi Mart'ta bir toplantı yapmış. E, ve elli baz puanlık, e, bir düşüşle faizi yüzde sıfır nokta yirmi beşe düşürmüştü. Bu faiz toplantıda, e, bir karar değişikliği beklenmiyor. Yani zaten bir iki hafta önce toplandı bu adamlar. Ve tabii <laughs> yine en çok izlenen datalardan biri Amerika işsizlik sigortası başvuruları. Perşembe günü, her perşembe açıklanıyor. Şimdi, e, tabii rekor, tarihin en yüksek işsizlik başvuruları geliyor. İki hafta önce altı nokta dokuz milyon, e, işsizlik sigortası başvuru yapılmıştı. Geçen hafta altı nokta altı milyon oldu. E, tabii bu haftadan haftaya ciddi volatilite yapabiliyor ama yani beklentilerin çok üstünde. Mesela geçen hafta altı nokta altı milyon çıktı ama yani beş nokta iki milyon falan bekliyordu insanlar, analistler. altı nokta. Yani böyle topladığınız zaman, e, son üç haftada, son üç hafta diyelim, e, toplam başvuru on yedi milyon oldu. Amerika tarihinde görülmüş bir rakam değil. Bakalım göreceğiz. Yani bu sefer yine beş milyon civarında rakamlar söyleniyor ama yine böyle şok bir rakam gelirse, e, bu da piyasalar üzerinde etkisi olur mu? Bence olur. Ve haftayı, e, Çin'in büyüme rakamıyla bitiriyoruz. Bu yılın ilk büyüme rakamı açıklanacak. İlk çeyrek büyüme rakamı açıklanacak. E, e, tabii Çin'in en ekonomisinin en büyük darbe yediği dönemin, e, rakamı açıklanacak. Bir de zaten şöyle bir şey var, yani Çin'de zaten büyüme kademeli olarak azalıyordu. Yani, e, iki bin on dokuzun son iki çeyreğinde yüzde altı altı büyüdüler. E, bu tarihin en düşük rakamları. E, son yirmi dokuz yılın en küçük, en kötü büyümesini yaptı iki bin on dokuzda. E, bir de iki bin yirmiye kötü başlayacak. Ama ne kadar kötü başlayacak? Bunu göreceğiz. E, tüm bunların yanında tabii burada gün olarak ifade etmedik ama A B D'de üçün, e, birinci çeyrek, e, kar rakamları geliyor. Neyi gösterir bize? Acaba ilk çeyrekte şirketler, e, ne kadar darbe yedi, ne kadar yemedi? Bunları bilanço, e, mali tablo olarak, e, göreceğiz. Dolayısıyla yine gördüğünüz gibi, e, yoğun gündemi olan, e, bir haftaya geçeceğiz. Elbette ki yine, e, koronavirüsüyle ilgili gelişmeler, e, piyasa tarafından takip edilecektir. Şimdi isterseniz gelin yurt dışı piyasalarda, hisse senetleri piyasasında geçen haftayı nasıl, e, geçirdik ona bir topluca bakalım. Şu anda ekranlarınızda dünya borsalarının, e, getirilerini haftalık bazda, e, sıralamış halde görüyorsunuz. E, geçtiğimiz hafta E, en iyi getiriyi Amerika e, sağladı diyebiliriz. Dow ve Standard and Poor's yüzde on iki, yüzde on üç civarında e, değer kazandı. E, tabii bir de bunların cuması da tatildi. Onu da hesaba ettiğiniz zaman haftalık bazda tarihin en sert yükselişlerinden birini gerçekleştirdi. Benzer şekilde DAX yüzde on bir e, civarında değer ka-, e, yükseldi. E, bir önceki hafta Japonya çok geride kalmıştı. Onlar yüzde dokuz buçuk civarında çıktı. Do-, gördüğünüz gibi Avrupa tarafı iyi. E, biz Cuma günkü, e, yüzde sıfır nokta altmış altı ile e, yüzde yedi nokta yediyi yakalayabildik. Birazcık onların gerisindeyiz. E, bir aylık bazda getiri sıralamasına bakalım. Aylık bazda baktığımız zaman, e, yine Almanya en önde yüzde on dört nokta dört getirdi. Japonya yüzde on iki civarında bir getirisi var. E, sonra, e, yavaş yavaş, e, getiriler ciddi anlamda azalıyor. Şu anda ekranlarınızda Amerika'yı görüyorsunuz. Aylık bazdaki getiriler onların yüzde üç civarında. Türkiye'nin aylık bazda getirisi sıfır nokta doksan bir, yüzde birlik bir getiri var. Şimdi Türkiye'nin biraz geride kalmasının nedenini şu şekilde, e, açıklayabiliriz. E, biz, e, diğerleri kadar, e, çok sert düşmedik. E, bir sebebi bu. İsterseniz onu da yılbaşından bu yana getiri olarak, e, bir bakalım. Şu anki, e, getiriler, şu görmüş olduğunuz getiriler, yılbaşından bu yana olan, e, getiriler. Gördüğünüz gibi Türkiye yüzde on beş nokta yedilik bir değer kaybı var. Diğer borsaların değer kayıpları bir tık daha fazla. E, mesela Almanya'nın yüzde yirmi civarında bir değer kaybı var. İşte, e, mesela İngiltere'nin, e, yüzde yirmi iki civarında bir değer kaybı var. Dolayısıyla, e, biz tamam diğerlerine göre çok fazla değer kaybetmedik bu düşüşte. Bir, bir tık biraz daha korunduk. E, ama bu şu gerçeği değiştirmiyor. Türkiye son iki haftadır, e, diğer borsalar kadar, e, yükselemedi. E, onu size, e, başka bir Excel tablosuyla göstermek istiyorum. Evet, şu an, e, ekranlarınızda benim hazırladığım Excel tablosunu görüyorsunuz. Bu tabloda, e, bütün dünya borsalarının, e, Şubat ayında, yani bu yılın Şubat ayındaki zirvesini en yüksek kolonunda görüyorsunuz şu bölgede. E, daha sonra, e, bu geçtiğimiz Mart ayındaki gördüğü en düşükleri, Türkiye'de mesela seksen iki bin beş yüz yirmi sekizi görüyorsunuz ve Cuma günkü kapanışını görüyorsunuz. Şimdi şu pozisyonu anlatayım size. Bu ne demek? E, şu anlama geliyor. En yüksek eğer yüz, en düşük de sıfır ise kapanış ne anlama geliyor? Yani kapanış nerede, nerede bulunuyor? Onu gösteriyor. Mesela Standard and Poor's bu düşüşün, e, tam ellisinde, yani yarısına gelmiş durumda. Almanya'ya baktığınız zaman kırk bir altmış dokuz. İngiltere biraz geride. Bunun biraz biliyorsunuz sor-, sorunları oldu bu.
İşte başbakanları yoğun bakıma falan kalkınca bu biraz geride kaldı. Japonya kırk birde, Kore elli birde, Hong Kong kırk beşte. Gördüğünüz gibi gelişmiş, e, borsalar, e, kırk beş ile elli arasına geldiler. Yani kayıplarının yüzde ellisini aldılar desek yeridir. E, İtalya ve İspanya'yı ayrı gösterdim. E, bunlar da büyük borsalar ama tabii bu koronavirüsün en çok darbe vurduğu iki ülke. E, bunlar ancak, e, üçte birini alabildiler. yüzde otuz civarında aldılar. E, tablonun altında gelişmekte olan ülkeleri görüyorsunuz. Brezilya, e, bu petrol fiyatlarındaki volatiliteden kaynaklı biraz geride kaldı. Bu da üçte birini alabildi. Meksika çok geride kaldı. Bu yüzde on dördü, e, alabildi. E, daha doğrusu yüzde on dördü aldı demeyelim de on dört civarında bulunuyor. E, Hindistan, Endonezya, Tayvan, Tayland, e, bunlar, e, otuz beş kırk beş aralığında, e, geri aldılar. Tayvan biraz daha iyi. E, şimdi şu söylenebilir ya, Tayland'dır, Tayvan'dır, hani bunlar küçük borsa değil mi? Değil efendim. Yani bunların borsa büyüklükleri bizden daha büyükler. Hatta birkaç katımızlar ne yazık ki. Dolayısıyla bakmak lazım. E, Türkiye'ye baktığımız zaman orada da Türkiye, e, kaybının, e, üçte birini birazcık geçti. Dolayısıyla, e, şöyle tabloya baktığımız zaman Türkiye bu anlamda da bir tık, e, geride kaldığını, yani bu tepki boyunda, e, son iki haftada dünya piyasalarının yaşadığı tepki boyunda biraz geride kaldığını bu tabloda gösteriyor. Türkiye'nin geride kalmasının bence temeldeki nedeni, e, dolardaki değer, dolara karşı değer kaybı olarak söyleyebilirim. Çünkü Türkiye son bir, bir buçuk haftadır biraz daha dolara karşı değer kaybetti. Gelişmekte olan ülkelerde tamam, dolar hep değer kazandı ama Türkiye T L'ye karşı biraz daha, e, değer artışı agresifti. Bence bundan kaynaklanıyor. Bunun da, e, Perşembe, Cuma biraz düzelmeye başladığını gördük. İnşallah, e, bu düzelme biraz daha devam eder. Eğer bu dolar endişesini atabilirsek, e, BIST yüzün, e, yükselişi diğer ülkelere uyum sağlayacak, e, boyutlara ulaşabilecektir diye düşünüyorum. E, gelin isterseniz bir de BIST yüzün teknik analizine beraberce bir bakalım. Evet, şu anda ekranlarınızda BIST yüzün günlük grafiği var. Geçtiğimiz hafta tam şu noktadaydık ve, e, orada ben şunu söylemiştim geçtiğimiz haftaki teknik analiz videosunda. E, ya on üç günlük ortalamayı zorluyoruz, geçemiyoruz şu kırmızı ortalamayı ama bu hafta biraz daha ben umutluyum bu hafta Geçebiliriz e, <laughs> demiştim ve şunu da söylemiştim ama ya geçeriz ama hani doksan iki doksan iki beş yüz bölgesi biraz bizi zorlar. E şimdi e, bir tanesini tutturmuşuz, bir tanesini tutturamamışız. Evet, e, on üç günlük ortalamayı rahat geçti. Hatta geçtikten sonra destek olarak da çalıştı burası. Ama doksan iki doksan iki beş yüzü uluslararası piyasalardaki olumlu havanın da etkisiyle çok rahat geçti ve Cuma günü BIST yüz biliyorsunuz doksan yedi binlerin de üzerine çıkıp e, doksan altı beş yüzler civarında kapanış yaptı. Şimdi şu son görüntüye e, biraz daha geniş bakacak olursak e, iki tane olumlu havayı görüyoruz. Birincisi on üç günlük ortalamayı geçtik. E, bu çok net. E, bu şu demek, artık on üç günlük ortalama destek olarak çalışacak. Bu da şu anda doksan iki bin dört yüzlerde ki bu yavaş yavaş yükselecek, doksan üç binlere doğru yükselecek. Dolayısıyla artık direnç olan on üç günlük ortalamanın bize destek olarak çalışmasını bekleriz. Aynı şekilde yirmi iki günlük ortalamanın da doksan üç bin sekiz yüz bölgesinde e, destek olarak çalışmasını bekleriz. Ha, bundan bir tık daha güzelliği ne olur? Eğer şu on üç günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı yukarı kırarsa e, o zaman işte hani derler ya, tadından yenmez. Mesela bakın şurada görüyor musunuz? on üç günlük ortalama yirmi iki günlüğü yukarı kırıyor. E, bunlar güzel hareketler. Tam tersi de kötü hareket. Mesela on üç günlük ortalama bakın burada yirmi iki günlük ortalamayı kırıyor ve darmadağın oluyor. Ya da burada bakın. Dolayısıyla on üçün yirmi ikiyi kırması e, şu aşamada henüz olmadı ama eğer olursa daha da güzel bir görüntü olacak. Şu aşamada baktığımız zaman e, şunu söyleyebiliriz. Bir Fibonacci çizgisi çizeyim, öyle göstereyim orayı. Şu an ekranlarınızda Fibonacci çizgisini e, görüyorsunuz, yatay çizgileri. Bu Fibonacci'yi bir kez daha anlatayım. E, yüz yirmi üç bin sekiz yüzden e, seksen iki bin beş yüzlere kadar olan düşüşü e, bölüyor. İşte şurası e, birinci Fibo bölgesi, şu bölge yüzde elli bölgesi, tam yüz üç bin. Bugüne kadar benim tecrübelerim şunu gösteriyor. Çok sert hareketlerin sonrasında birinci Fibo direnci geçiliyorsa genellikle yüzde elli çizgisine göre doğru rahat bir yükseliş oluyor. Bu şu demek, Fibonacci dirençleri açısından yüz üç bindeki yüzde elli çizgisine doğru yükseliyoruz. Ha, arada ne var? E, arada çok güzel bir yerde doksan sekiz bin beş yüz bölgesinde, bakın burası da çok güzel bir yatayda direnç oluşturan bir bölge. doksan sekiz bin beş yüzde de ikinci Fibonacci direnci var. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Endeks yirmi iki günlüğün üzerinde kalabiliyorsa doksan sekiz bin yedi yüzdeki ikinci Fibo ve yüz üç bindeki yüzde elli çizgisine doğru yükselişini devam ettiriyor. Peki burada bu hafta neye dikkat etmek lazım? Yani hangi destek bizim açımızdan önemli? İşte onu da gelin altmış dakikalık e, grafiklerde göstereyim size. Evet, şu anda e, grafik altmış dakikaya çevirdim. Buradaki her bir tık e, saatin e, o saatteki hareketleri gösteriyor. Şimdi E, şunu kabul etmek lazım. Biz yükselişe nereden başladık diye soracak olursak, e, seksen sekiz bin beş yüzden başladık. E, doksan yedi bin beş yüzlere kadar yükseldik. Şimdi gelin bu bölgeyi, yani bu yükseliş bölgesini Fibonacci'lerle göstereyim. E, bu kez de, e, yükselişi Fibonacci, e, seviyelerine böldüm. Ve bu s-, görüntü bize şunu gösteriyor. Diyor ki bak diyor doksan beş bin iki yüzde ilk Fibonacci desteğim var diyor. Ama dikkat edin, bunun hemen altında bakın şu bölgeyi görüyor musunuz? İki tane zirvenin olduğu nokta. Burası da çok önemli bir yatay destek olacaktır. doksan dört bin sekiz yüz. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim bu hafta, e, için. doksan dört bin sekiz yüzdeki özellikle bu yatay trend, e, ve, e, doksan beş bin iki yüz elli üç yüz aralığındaki birinci Fibo'nun altına sarkma olmaz ise, yani bu destekler, e, çalışmaya devam eder ise, az önce belirttiğim, e, başta yüz bindeki yüzde elli seviyesi olmak üzere, e, bu hedeflere doğru yükselişimizi devam ettireceğiz gibi gözüküyor. E, teknik göstergeler, e, bunu teyit eder nitelikte. Gelin bazı teknik göstergelere hep beraber bakalım. Evet, şu anda ekranlarınızda BIST yüzün günlük grafiği, altında da R S I ve Money Flow Endeksi görüyorsunuz. E, R S I iyi bir göstergedir. E, gün, yani belirlenen dönemdeki yükseliş hareketleri ya düşüş hareketlerinin gücünü, e, kıyaslar. E, ve, e, R S I'nin ellinin üzerinde olması artık, e, şeyin gö-, gücüdür, yani göstergesidir. Belirlenen dönem ki biz on dört belirledik. on dört gündeki yükseliş hareketleri düşüş hareketlerinden daha kuvvetli. E, bunu gösteriyor. Dolayısıyla R S I mesela iyi. Mesela Money Flow Index ki bu işlem hacmini de baz alan bir yapı. Bundaki yükseliş de iyi. E, dolayısıyla gördüğünüz gibi teknik yapı, e, hareketli ortalamalar kırıldı. Bu, bu güzel bir yapı var. E, ben isterseniz cümleleri şu şekilde bağlayayım. E, artık yirmi iki ve on üçün destek olarak çalışmasını bekliyorum. Tekrar belirteyim. doksan iki bin beş yüz on üç günlük ortalama, e, doksan üç bin beş yüz yirmi iki günlük ortalama, bunlar destek olarak çalışacaktır. E, ama şu yapı bence, e, doksan sekiz bin beş yüzdeki dok-, doksan sekiz bin beş yüz doksan dokuz aralığındaki ikinci Fibo ve sonrasında, e, yüz üç bin bölgesi ki galiba ben az önce bunu yüz bin dedim yanlışlıkla yüzde elli çizgisi olarak. yüz üç bindeki yüzde elli çi-, seviyesi endeksin hedefi olarak, e, karşımıza çıkacak. Yeter ki bu doksan dört bin sekiz yüz doksan beş bin bölgesinin altında kapanışlar yapmayalım. Tabii yine yurt dışı piyasalar, e, bir bizim piyasamızı etkileyecektir ama ben sadece teknik, e, analiz gözüyle baktığım zaman, e, bu yükselişin bir süre daha devam edebileceğini gösteriyorum. Yeter ki tekrar belirteyim, doksan dört bin sekiz yüz, e, destek olarak çalışmaya, e, devam etsin.
Herkese e, önce sağlıklı, onun ardından da bol kazançlı bir hafta diliyorum.